Hemen başka bir hisse alalım. Evet, hangi hisseden devam edeceğiz? Alalım bir hisse. Evet, e, turunculardan olursa memnun olurum arkadaşlar. Turuncular az kaldı, bitsin. Sarılardan da alabiliriz. Mavilere de yakın zamanda zaten bakacağız arkadaşlar. Evet. Hangi hisse? Turuncu koleksiyon mu? Bakalım. Turuncuysa. Evet. Koleksiyondu değil mi bu? Tamam, bakalım ona bir. Turuncuymuş. Evet, ikinci hissemize de bakıyoruz arkadaşlar hemen. Ne dedik? Beğenilerimiz beş yüzü geçerse beş taneden fazla hisse bakacağız. Eğer beğenilerimiz beş yüzün altında kalırsa beş tane hisse bakacağız dedik. İkinci hissemize bakıyoruz arkadaşlar. Evet, koleksiyona bakalım neler gözüküyor. Evet, hisse biraz primlenmiş. Bunun da yükselişi var. Ama bu da yine dirençte arkadaşlar. Bu da dirençte görünüyor. Performansı da yani zayıf biraz. Düzeltme yapmak istiyor. Ee, önceden alanlar eğer maliyeti ucuzsa kaç paraysa mesela söyleyeceğim birazdan. Şuna bir bakayım, analizine bir bakayım. Yukarıda bak dirence takılmış. Hatta biraz da zorlayabilirmiş. Evet, dikkatli ol. Bu, bu bandın içinde yükseliyor görüntülediğim kadarıyla arkadaşlar. Koleksiyon mobilya. Şimdi e, bir indikatörden de bir bakayım buna ben. Evet, biraz primli bu. Şöyle arkadaşlar, bu dirençlerine yakın bakın. Bu dikkatli olun bu hissede. Zorlayabileceği yeri var ama kıramazsa düzeltme yapar. Sonra tekrar bu trendin içinde yükselebilir. Ee, görünüyor. Yani bu ucuz bir hisse değil. İyi yükselmiş. Birçok hisseye göre iyi yükselmiş. Haberiniz olsun. Aşağıda bakın destekleri arkadaşlar yüzde yirmi, yüzde otuz yine var. Yukarıda da arkadaşlar yine yüzde on direnci var. Orayı kırması lazım. Kırarsa daha fazla o zaman belki yapabilir. Endeks farkı olur o da. E, dikkatli olun bu hissede. Yükseliş devam edecek ama şu trendin içinde sanki devam edecek. Ee, daha ucuz hisseler var arkadaşlar. Bu biraz primli gibi geldi ama yükseliş olur yine yani. Çat pat olacak yani bunda da. Evet. Şimdi e, peki gelecekte nereye gidebilir? Yani bu hisse gelecek için soranlar vardır. Arkadaşlar şu anda olmasa bile ileride adım adım böyle minik minik dirençleri artacak bunun. Endeks kaynaklı dediğim gibi yüzde yirmi, yüzde otuz yine yukarıyı da zorlayacak görünüyor. Orada bakmak lazım. Fazla grafiği de yok ya bunun. Yeni halka arzlardan yine bu. Çok yeni olmasa da yeni arkadaşlar. Şimdi e, ben şöyle söyleyeyim bu hisseye. Dikkatli olun bu hissede yeni alıcılar. Arkadaşlar her zaman düzeltmesi olabilir bu hissenin. altı lira, beş doksan, beş lira ya düşebilecek potansiyelde bir hisse, haberiniz olsun. Yani düzeltmesi olabilir. Her zaman olabilir. Bu da destek yani, en kötü yeri değil. Ee, onun dışında yükselişi zorlayacak, zorlayarak yükselecek. Ee, sekiz lira, dokuz lira, yüzde otuza kadar dedik. on liralar civarı var yine bunun, e, bu hissenin de. E, peki teminat sorarsanız, yani bu hissenin en kötü yerinin neresi diye sorarsanız arkadaşlar hemen onunla ilgili bilgi de vereyim. Evet, üç buçuğa kadar bunu, bu hissenin teminatı var, haberiniz olsun. Böyle bir hisse. Aldığınız hisseyi bilin yani. üç buçuğa kadar teminatı var. Ee, yani eğer endeks çakılır vesaire gibi olumsuz, olağan dışı bir durum olursa hisse üç buçuğa kadar düşebilir ama beş lirası güzel. Endeks iyi olursa beş liranın altına zaten düşmeyebilir ama en azından beş liranın önleminin alınması lazım bu hissede. Şimdi arkadaşlar bu hisse beş lirayla on lira bandında, piyasa aralığı bu. E, söylediğimiz üç buçuk seviyeleri endeks çakılırsa olabilir. Hani endeksin çakılmayacağını düşün, düşünüyorsanız, çakılmayacak diyorsanız, hani ben önemli değil diyorsanız üç buçuğa paranızı yine de ayırın. Ne olur ne olmaz. Düşmese de önlem almak lazım. Yukarıda ne dedik arkadaşlar? Yine sekiz lirası on lirası var. Yükseliş yapabileceği yeri var. Aşağıda desteklerini de yazalım yine. beş doksan diyor da bence orası altı lira. altı liranın altında da arkadaşlar altı buçukta bir desteği daha var. Yani şöyle söyleyelim aslında. Destekleri arkadaşlar altı buçuk. Bakın altı buçuk, altı ve beş lira. beş liraya kadar desteği var. Bu, bunlar destek arkadaşlar. Bu desteklere dikkat edelim. altı buçuk, altı ve beş. Evet, buraya kadar düşebilir yani bu destek seviyeleri. Teminatı dedik üç buçuk. Ama hedefleri var. sekiz lirası ve on lirası yine var bu hissenin de. Yani on liraya gidecek ama düşe çıkacak gidecek. İşte o sırada dikkat olun, dikkatli olun yani. Sağlam düşüp o şekilde de gidebilir. Bazı hisseler var yüzde on düzeltme yapıyor gidiyor. Bazıları eski fiyatına geliyor, ondan sonra gidiyor hedeflerine. Yani öyle durumlar da oluyor borsada. Evet, kim yapıyor bunları? Piyasa oyuncuları yapıyor. Dikkatli olun o yüzden. Evet, e, ne dedik koleksiyon mobilya için? E, dedik ki primli biraz. Dikkatli olun bu hissede. Hürriyet gazetesi için ne dedik? Toplanır dedik. Koleksiyonda toplanır mı? Koleksiyon toplanmaz yani. To- çok iyi bir düşsün, ondan sonra bakılır, ondan sonra toplanır. Yani beş liraya falan düşerse toplanır. Evet. Biraz primli. Hürriyet gazetesine göre çok primli. Geçelim.